Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendimi çok iyi hissetmiyordum. Çok fazla vlog görüntüsü çekmedim. Ama e, size bir süredir oynadığım şu minik oyun konsolunu göstermek istedim. Beraber kutu açılımını nasıl kurduğumuzu ve içinde ne oyunlar olduğunu göreceğiz. Retro S U P taşınabilir video oyun konsolu üç. İçinde dört yüz tane oyun olduğunu söylüyor. Ben yani daha çok Mario için aldım diyebilirim. Kutu açılımını nasıl kurduğumuzu ve nasıl iki kişi oynadığımızı görelim. Böyle bir kutuda geliyor. Ee, üzerinde herhangi bir Türkçe yazı yok. Ee, Çin üretimli, Made in China zaten şurada da yazıyor. İşte kimin getirdiği yazıyor. İşte nasıl oynayabileceğimiz şurada yazıyormuş büyük bir ihtimalle de üstünü kapamışlar. Arka kısmında düğmelerin işlevleri görünüyor. Ben daha önce bunu açmıştım. Hatta Instagram'dan takip edenler bilir. Bir süredir de aralıksız oynuyorum. Şimdi beraber kutuyu açalım. Bunu almamızın sebebi de Fazıl'dır. Ali'nin küçük yeğeni. Evde bir Tetris'i vardı eski tip. O bozulduğunda çok üzülmüştü. Ben de kıyamayıp, e, hemen Trendyol'da bir arama yaptım ve bunu buldum. Bir tane onu alırken bir tane de kendimize aldım tabii. Aldığımız günden beri severek o da biz de oynuyoruz. İçinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu da İngilizce tuşların işlevleri, televizyona nasıl bağlanabileceği, iki kişi nasıl oynanabileceği falan yazıyor. Birazdan televizyona da bağlamayı göstereceğim. Televizyona bağlama kablosu, kumandası, küçük ateri ve pili. Pili size de eski Nokia telefonların pilini anımsatmıyor mu? Her şeyiyle retro, pili bile retro bir ürün. Arkasında küçük bir kapağı var. Onu açıp pilini yerleştiriyoruz. Bu üst tarafında girişleri var. Şurada açma tuşu var. Burada ses tuşu var. Sağ sol tuşları var. R tuşu var. Atlama zıplama tuşları var. X, Y, A, B. Bu select tuşu, bu start tuşu. Şöyle çalıştırıyoruz. Şu start e, açma tuşunu itiyorum. Başlıyor. Çince ve İngilizce olarak iki seçenek var. Aşağı iniyorum. İngilizceyi seçip start'a basıyorum. Ve dört yüz tane oyun olduğunu iddia eden liste karşımıza çıkıyor. Aşağı yukarı seçerek oyunlar arasında hareket edebiliyoruz. İlk sırada herkesin sevgilisi Super Mario var. Yeniden start'a basınca başlıyor. bir ve iki kullanıcıyla oynanabiliyor. Dediğim gibi şimdi bir kullanıcıyla böyle hafif şu ekranda ufak bir çizik var. Ben bunu çantaya koydum, orada oldu galiba. Bu arada bunun kırmızısı, siyahı, mavisi ve beyazı var. Biz iki tane aldık. İkisi de beyaz geldi. Değil mi Ali? Beyaz da ya Fazıl'ınki de. Aynen. Bu arada süremiz bitiyor. <laughs> Tersten oynarken yenildim. Şöyle kendime doğru çevireyim. O kadar da kötü bir Mario oynayıcısı değilim ya. <laughs> Deyip her oynayışımda yeniliyormuşum.
Ben böyle hiç ah, kameradan bakarak oynamaya çalışıyorum. Hiç prensesi kurtaramayanlardanım. Siz kurtardınız mı daha önce? İşte böyle klasik bildiğimiz Mario aslında. Çok da rahat oynanıyor. Kameradan biraz ekranı parlıyor olabilir. Normal görüşte böyle bir şey yok. Çıkmak istediğinizde buna basıyorsunuz. Restart etmiş oluyor. Yeniden Atari gibi aynen dilinizi seçip aşağı inip İngilizce olarak diğer oyunları da görebiliyorsunuz. Birkaç tane Mario oyunu var. Turtles var, Contra var. Contra'lar ne hiç bilmiyorum. Cage var. Bubble Bobble. Onu oynamıştım sanırım birkaç defa. Şöyle oyun listesinde göstereyim size. Nasıl eskiden Atari'lerde kasetler vardı. İçinde bin tane oyun olduğu iddia ediliyordu ama bir yerden sonra tekrar ediyordu. Bu da aynı o şekilde. Zaten oyunlar da birbirine çok benziyor. İşte Mario'nun beş farklı versiyonu var. İşte Aladdin var. Şu an kırk tane oyun görüyorsunuz. ellinci sayfa. elli tane oyun. Donkey Kong var. Efsanedir. F bir yarışları var. yetmiş tane oyun. Bunlar hep birbirlerine benzer olsalar da kendilerine öz oyunlar aslında. doksan, yüz bir. Neyse, sonuç olarak bir yerden sonra oyunları tekrar etmeye başlıyor. Bakın işte kırk elli civarı gördüğümüz F bir üç yüz yetmiş birde de var. Donkey Kong'lar burada da var. Ama içinde zaten çok fazla vakit geçirebileceğiniz bir sürü oyun var aslında. Pac-Man diğer favorilerimden bir tanesi.
Kumandası da böyle çok retro, çok gerçekten geçmişi hatırlatan, nostalji yaratan bir şey. İkinci oyuncuyla oynayabilmek için kumandanın girişi şuradan şöyle takılıyor. Bu da televizyon girişi. Şu kısım Atari'ye, bu kısım ise televizyonun arkasındaki girişlere takılıyor. Zaten bu renkte girişleri oluyor. Ondan sonra bir oyuncu kumandadan, diğer oyuncu ise Atari'nin kendisinden oynayabiliyor. Kablosu çok uzun değil, hani böyle çok uzağa giderek oynanmıyor. Ama eski Atari'lerinde öyleydi zaten. Önünde oturur oynardık. Çocuklar için ya da çocukluğunu hatırlamak isteyenler için, retro sevenler için bence çok güzel ve eğlenceli bir alet. Ee, ben aşağı ürünün linkini de bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz zaten. Böyle tam çantada taşımalık, otobüste, yolculukta, işte bir yerde sıra beklerken oynamalık falan bayağı eğlenceli. Hele metroda internet çekmezken çok eğlenceli gelecektir diye düşünüyorum. Aynı zamanda karantina günlerinde vakit geçirmemize de çok yardımcı oluyor. Fiyatı da dediğim gibi çok uygun. Biz iki tane aldık. Bir tanesini yeğenimiz Fazla, bir tanesini de kendimize aldık. O buraya geldiğinde ben bunu oynarız, biz oraya gittiğimizde onunla oynarız diye beraberce. Böyle enteresan, hoşumuza gideceğini düşündüğünüz ya da denememizi istediğiniz ürünler varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben alıp sizler için deneyip burada yorumlarımı da paylaşabilirim. Bence bu kesinlikle fiyatını hak eden bir ürün. Eğlenceli bir ürün. Çok aşırı kaliteli olduğunu iddia edemem. Ama görevini kesinlikle yerine getiriyor. Bizi izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.